Al Mahir. Yeni görev yerin bugün tebliğ edilecek. Operasyon için de iznin verildi. Aramıza yeniden hoş geldin.
<clears throat> Efendim amca?
Evlat, bunca tatsızlığın içerisinde sana iyi bir haberim var. Senin için görüşmeler yaptım. Zor oldu ama göreve iade edileceksin. Hayırlı olsun.
Aa öyle mi?
Öyle. Seni benim olduğum şubeye aldıracağım. Yine birlikte olacağız. Görev belgen yakında ulaşır.
Sen geri mi döndün ya? Emekliliğini vermemiş miydin?
Verdim ama biraz daha görevde kalıp sana yardımcı olmam lazım. Seni yalnız bırakamam. Sen bana babanın emanetisin.
Çok teşekkür ederim amca. Eksik olma. Üzerimdeki emeğin tartışılmaz.
Haydi haydi, teşekkürlük bir şey yok.
Ama bak Mahir, seni göreve aldırmak için çok insana ağız eğdim. Çok uğraştım. Bundan sonra sözümden çıkmayacaksın.
Anladım. Merak etme, merak etme. Çıkmam sözünden. Tekrar çok teşekkür ederim amca. Sen olmasan olmazdı.
Sen neredesin şimdi?
Biraz kafamı dinleyeceğim. Canım sıkkın. Haberin vardır.
Var var. Salih'le konuştum. Telefonlarını da açmamışsın ha.
Evet evet sen söylersin onu. Kimseyle konuşmak istemiyorum.
Haklısın. Kafanı dinle biraz. Çok üzme kendini.
Merak etme. Şu dakikadan sonra benim için en önemli şey işim.
En doğrusu evlat. Bizim gibi adamlar işiyle evlidir. Dinlen şimdi, konuşuruz.
Tamamdır.
İşler gerçekten yolunda gidiyor değil mi? Tıkırında.
Öyle. Ben üstüme düşeni yaptım. Mahir'i kontrolüm altına aldım. Şimdi siz söyleyin bakalım. Şu meşhur finansörünüz ne oldu?
Gerçekten ben de merak ediyorum. Ne oldu?
Haber bekliyorum. Yani birkaç güne her şey netleşir. Bana bir iki gün daha müsaade edin.
Hay hay, tabii ki.
O zaman ben size daha net bir haber vereyim. Yarın evleniyorum. Nikahım var.
İki ama nasıl yaptın başvuruyu?
Aa Kürşat. Kaç kere kapısından döndüm. Belediyedeki nikah memurundan daha tecrübeliyim. Zaten bütün evraklarım hazırdı. Şipşak verdim içeriye, oldu bitti gitti. Yani anlayacağınız yakında gerçekten akraba oluyoruz.